Ligdeki üçüncü maçımıza çıkıyoruz.
Kanzi geliyor Kanzi.
Hadi gelin size yeni takım otobüsümüzü göstereyim. Tasarımını oylamaya sunmuştuk. En çok oy alan iki tasarım birleştirdik. Tabii ki Atatürk'ten de vazgeçmedik. Sonuçta bu şehirde övünebileceğimiz en büyük isim o. Atatürk'ün Karamanlı olduğunu bilmiyorsanız da benimle öğrenmiş oldunuz.
Araban güzelmiş. Ne iş yapıyorsun abi?
Harika, aracın kaptanıyım.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات الله وسوري.
Kısa bir yolculuğun ardından stadımıza geldik ve hemen hazırlıklara başladık.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Değil mi?
Her zamanki gibi duamızı ettik, motivasyon konuşmamızı yaptık, birbirimize şans diledik ve sahaya çıktık. Bu haftaki rakibimiz Bursa temsilcisi İnegölspor. Aynı gün ve neredeyse aynı saatte Konya'da milli takımın maçı vardı. Ona rağmen seyircimiz bayağı doluydu. Ben tribünleri izlerken gol yemişiz. Gergin geçen ilk yarının ardından soyunma odasına gittik. Bu adam hakkında hiçbir şey söylemiyorum. F M'de kaçı sattığınızı yorumlara yazın. İkinci yarıda hakemin verdiği kararların büyük bir çoğunluğu oyuna etki etti ve maalesef skor iki sıfır oldu. Her rakip gibi İnegöl de öne geçtikten sonra oyunu soğutmaya çalıştı. Son dakikalarda biraz baskı kursak da maç iki sıfırlık skorla sonuçlandı ve sezonun ilk mağlubiyetini aldık. Şimdi söylemem gereken birkaç bir şey var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Formalarımız bomboş, sponsor yok. Sağ kenarlarımız bomboş, sponsor yok. Birkaç kişi sponsor oldu ama onları da bastırıp veremiyoruz çünkü hepsinin dolması gerekiyor. Ama en önemlisi protokol tribünümüz bomboş. Boş değil ama olması gereken kişiler yok. iki yıldır bu işi yapıyorum ve iki yıldır gittiğim her deplasmanda o şehrin valisi, belediye başkanı, kaymakamı, milletvekilleri mutlaka birisinden biri tribünde oluyor. Ve inanın bana size bir sır vereyim. Türkiye'de hakemler seremonide İstiklal Marşı'nı okurken göz ucuyla protokol tribününe bir bakıyor. O protokolde yer alan isimlere göre fikirleri değişiyor. İster inanın ister inanmayın. Yani biz bürokratların desteğiyle maçı kazanalım, işte herkesi korkutalım, baskı altına alalım falan demiyoruz. Ama en azından hakkımız yenildiğinde veya bir rakip bize saygısızlık yaptığında arkamızda bir desteğin olduğunu bilelim ki hakkımızı ona göre arayalım. Yani biliyoruz şehrimizde birçok sorun var. En basitinden bu şehirde duş almak bile bir lükse girdi artık. Ama inanın şehrin en büyük markasına, en büyük reklam yüzüne sırtınızı dönüp bu şekilde kaderine terk ederseniz yarın bir gün bir damla su aramak için gittiğiniz yerlerde size hala Konya'nın bir ilçesi gibi davranırlar. O yüzden lütfen ne bu şehre, ne bu takıma, ne de bu potansiyele ihanet etmeyin. Küçük esnafların, emeklilerin, hatta öğrencilerin bile dişinden tırnağından arttırıp verdiği katkıyı bu şehirden ekmek yiyen milyarderler ve bürokratlar olarak sizler de verin ki hep birlikte Karaman'ın adını tüm ülkeye duyuralım. Yarın Ziraat Türkiye Kupası ikinci turundaki rakibimiz belli oluyor. Umarım bir sonraki videoda daha güzel haberler veririm size. Görüşürüz.